Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. SPK uygulamaları ile ilgili çok fazla mesaj gelmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle, SPK'nın varlığı bir kere çok faydalı. Yani işte kripto piyasalarından görüyorsunuzdur. Kabul edelim etmeyelim ama bir regülasyon, bir regülatör her zaman için gerekiyor. Yapılmış olan işlere baktığımızda hani eleştireceğimiz noktalar tabii ki var. Fakat hani bu halka arzlardaki SPK neden bunlara böyle biraz işte tahtacı diye tabir edilen kişiler vesaire biraz göz yumuyor tarzında. Yani göz yumulma olayı değil. Spekülasyon zaten yasal olan bir şey. Yasa dışı değil. Spekülasyon da kullanılıyor. Manipülasyon yasal değil. Manipülasyon yapanlar var ama bunlar da muhtemelen SPK'nın ya gözünden kaçıyor ya da işte sistem belki şikayet bazlı çalışıyor orada. Ya da aleni bir şekilde görmeleri gerekiyor. Onu da bir şey diyemiyorum. O tabii ki bir usulü, bir yöntemi illaki onların içerisinde bir çalışma prensibi illaki vardır. Fakat benim söylemeye çalıştığım şu. Borsa tam sallantıya gireceği bir dönemdeydi 2023 yılının başında. O dönemde halka arz furyasının biraz daha yoğunlaşması gerekiyordu ki borsadan çıkışları azaltıp ki tekrardan ekstra girişleri sağlamak adına. Bu da nasıl olacaktı? İşte insanlar yavaş yavaş işte dolara, TL'ye, dolara, altına vesaire kaymaya başlamışlardı. Kripto iyi başlangıç yaptı. Daha sonra o da tökezledi falan. İşte para başka yere kaçmasın diye, yurt içinde kalsın diye işte biraz da böyle halka arzları hareketlendirerek insanların işte dolara ve altına özellikle yatırım yapmalarının önüne geçilip ki şöyle düşünün. Altın yatırımı dolardan daha fazla zarar veriyor aslında ülkeye. Çünkü biz altın ihracatçısı, altın ithalatçısı bir ülkeyiz. Biz altını biliyorsunuz kendimiz çok küçük miktarını çıkartıyoruz. Büyük oranda çok da kullandığımız için büyük oranda dışarıdan geliyor ve dışarıdan da bunu biz alırken dolar olarak alıyoruz. Yani yurt içindeki doları dışarı veriyoruz. Dışarıdan altın alıyoruz. Kendi TL'mizi de bu sefer altına aktarıyoruz. Yani bu skalaya, bu döngüye baktığınız zaman çok ciddi altın dolardan daha zararlı aslında yatırım açısından ülke olarak söylüyorum. Diğer açıdan şimdi bu halka arzların da ortaya çıkmasıyla insanlar elindeki dolarları, altınları vesaire bozdurup biraz daha böyle halka arzlara girmeye meylettiler. Orada kurumsal yatırımcılara çok fazla bir pay verildi. Evet. Şimdi halka arz olan şirketlerin kredibilite problemleri vardı. Bankalardaki faiz oranının gitgide artıyor olması bu tip şirketlerin yarın bir gün likidite sorunu çekmesini sağlayacaktı. Halka arzlardan gelen kaynakları da kısa vadeli borçlarını ödemek için kullandı zaten birçoğu, biliyorsunuz bunu. Kurumsal yatırımcılarda da gelir problemleri vardı, bir nakit akışı problemleri vardı. Kurumsal yatırımcılar da halka arzlara katılarak o tavan bozmalar dönemindeki aktörlerden Birisi de onlardır. Bunlar devreye girdi peki. Şimdi böyle değerlendirdiğimiz zaman baktığımızda yani halka arzlar bozulana kadar özellikle son döneme kadar gayet iyi hareket ediyordu. Şimdi bu inceleme neye dayanıyor? Şimdi halka arz yine halka arz. Yine aynı yatırımcı, yine fark eden bir şey yok. Fakat işte ekstradan bir 5-6 milyon yatırımcının gelmesi, bu yatırımcıların küçük yatırımcı olması, halka arza da düşük meblağlarla giriyordu insanlar. Şimdi düşük meblağlarla giren insanlar çok fazla zararlı bir duruma girmiyordu zaten. Yatırıyordu 1,5 milyar, alıyordu 3 bin lira. Aa harika diyordu. Elindeki, ben bunu daha önce de izah ettim zaten yayınlarda. Bakıyordu ya diyordu o zaman borsa iyi bir şey. Altını astarını sorgulamadan bile biliyorsunuz hani bu iş nasıl yapılır öğrenmeye bakınca işte ilk başta biraz biz biraz işin kolayına kaçmayı seven bir toplumuz. Bizim pratik zekamız çok popülerdir ya hani dünya genelinde. İşte işin yoğurt yiyişine bakmak yerine işte arkadaşım bu iş nasıl yapılır, nerededir, nerede tahtacı var, nerede spekülatör var, onun peşine takılıp işte BOFA'nın hareketleri vesaire uyanıklık yapmaya çalıştılar. Fakat orada da gerçekte bulunan nakitlerini işte dolardan ya da altından çıkarttığı ya da belki kredi çekip evini satıp girenler var. Duyuyorum, yanlış bir şey bu. Ya da arabasını satıp girenler var vesaire. Şimdi böyle bir senaryoyu düşündüğünüz zaman da insanlar çok ciddi içeride kaldılar tabii. Niye? Çünkü bilmiyor. Yani spekülatör senin kazanmanı ister mi arkadaşım? İstemez tabii ki. Kendi kazanmasını isteyecek. Kendi kazandığı ve doyduğu noktada bırakır gider. Şimdi kurumsal yatırımcılar da bu noktada halka arzlardan çok ciddi nema sağladıkları için gerek kendiler girerek gerek oradan bir yüklü miktarda alım yaparak vesaire. Şimdi burada artık çok fazla derinlik sağlamıyor. Kurumsal yatırımcıların varlığı, yabancı yatırımcıların varlığı borsalar için güçtür arkadaşlar. Şu sığ piyasanın oluşması bir kişinin 2-3 kişinin bir hisseyi çok rahat oynaklığa ve volatiliteye sebep olacak şekilde sıkıntıya sokması bazı kağıtları ciddi anlamda büyük problem. Nedeni de kurumsal yatırımcıların yeterli seviyede olmaması, yabancı yatırımcıların yeterli seviyede olmaması. Yabancı yatırımcılar biraz biraz gelmeye başladı artık. Evet. Fakat hala çok ucuz olduğunu düşündüğüm, yabancı yatırımcı gözüyle bakıyorum şu anda. Çok ucuz olduğunu düşündüğümüz hisseler var ve o hisseler hala yabancıdan talep gelmiyor. Yani şu anda ufak ufak alımlar var sadece. Yabancının şu anda o hisseleri atlaması lazım. Yani birkaç sektör, birkaç hisse, isim isim vermeyeceğim bunları. Yatırım tavsiyesi senetine algılanmasın lütfen. Yani bu noktada da yabancı yatırımcıyı ve kurumsal yatırımcıyı kalıcı Ve derinlik oluşturacak nitelikte bir şekilde bir yapı oluşması lazım. Yoksa halka arzlardan kurumsal yatırımcılar da kendi alacağını alıp çekiliyor kenara. Görüyorsunuz yabancı yatırımcı dediğim zaman akla ilk BOFA geliyor. BOFA'yı biz artık yatırımcı bile saymıyoruz. Spekülatör diye düşünüyoruz. Çünkü BOFA artık sizin yapmış olduğunuz hareketleri kendisi vadeli de ters pozisyonları açarak size farklı şey gösterip tersten kendisi farklı şey yapmaya başladı. Takas analizine bakarsanız bunu çok rahat görebilirsiniz. Diğer taraftan baktığımızda çok ciddi anlamda robotlar var. Arkadaşlar robotlar büyük sayılar kanununa göre hareket ediyor. Yani ne kadar çok veri, big data diyorsunuz yani. Ne kadar çok veri işlenirse ona göre hareketler ve eylemler geliştiriyor. Davranışsal finans üzerine kuruluyor zaten robotların mantığı. Hani insanların alım satım stratejisine uygun hareket ederek oradan çıkarımlar yaparak bir altyapı oluşturuyor kendisine, data oluşturuyor kendisine. Buradan da şimdi robotlar bir şeyleri öğreniyor. Robotların alsatları da şu sıra piyasada insanları tam böyle hareketlenecekken küçük küçük alımlarla pat bir satış geliyor. Nereden geldi? İşte robot mu sattı, BOFA mı sattı, şu mu sattı, bu mu sattı derken insanlar zarara uğruyor. Yani algoritmalar evet oyuncu olmalı, BOFA olmalı, yabancı yatırımcı olmalı, kurumsal yatırımcılarımız olmalı ve kalmalı. İçeride derinlik oluşmalı arkadaşlar. Yani kurumsal yatırımcılar şu anda kar mı alıp çıkayım modunda. Borsayı biraz daha derin leştirmemiz gerekiyor. Küçük yatırımcılar çok fazla işi bilmedikleri için bu tip spekülatörlerin, işte BOFA'nın işte ayak oyunlarını bilmiyorlar çünkü. Öğrenmek de istemiyorlar. Öğrenmek biraz daha yorucu, meşakkatli olduğu için hani al sana balık bunu ye mantığında. Hani bir karikatür vardır bilirsiniz ya, demir parmaklar arkasında bir adam var. Bir tarafa ekmeği koymuşlar, bir tarafa anahtarı koymuşlar. Adam anahtarı almak yerine ekmeği almaya çalışıyor. Yani biz o moddayız yani maalesef. Biz biraz çaba sarf etmemiz gerekiyor. Yani biz finans okuryazarlığa bir katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ekonomi yayınları yaparak. Bunları da zaten doğru şekilde aktarmaya çalışıyorum. Birçok şeye şikayet edebiliyoruz. Ama unutmayın ki baştaki halka arzlardan ne kadar memnunsanız aynı senaryo yürüyorsa şu andaki halka arzlarda da memnuniyetsizliğinizdeki senaryo aynı, hikaye aynı. Sadece strateji değişti arkadaşlar. Herkese selam olsun.